Karşıyaka Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde İzmir İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü ekipleri Çiğli ilçesinde yasa dışı faaliyet yürüten BELDEKLER olarak bilinen suç örgütüne yönelik harekete geçti. Silahla yaralama, hırsızlık, uyuşturucu satma, dolandırıcılık, memura mukavemet gibi birçok suça karıştıkları belirlenen liderliğini BB'nin yaptığı suç örgütüne yönelik 18 Ocak'ta eş zamanlı operasyon düzenlendi. Şüphelilerin ev ve iş yerlerinde yapılan aramalarda çalıntı olduğu belirlenen 3 motosiklet ve 1 otomobil, ruhsatsız 2 tabanca, 1 kuru sıkı tabanca, 2 pompalı tüfek, 1 kılıç, çok sayıda sentetik uyuşturucu madde, uyuşturucu kullanmak için düzeneklerle tabanca ve tüfek fişekleri ele geçirildi. 6 şüpheli gözaltına alındı. Emniyetteki işlemlerinin ardından dün adliyeye sevk edilen şüphelilerden örgüt lideri ve 3 kişi tutuklandı. Diğer 2 şüpheli ise adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.